Futbolun gerçekleri için.
En doyurucu yorumlar için.
En derin analizler için.
Top Bizde. Sahaya çıkan 11'in hedefi için.
Yapılan değişikliğin amacı için.
Alınan skorun sebebi için.
Top Bizde.
Rekabetin güzelliği için.
Yarışmanın heyecanı için.
Perde arkasında olanları bilmek için. Top Bizde. Renklerin çıkarı için değil.
Futbolun doğruları için.
Bu sezon Top Bizde.
Top Bizde bu gece canlı yayınla TV8.5'ta.